Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz biz?
Merhaba, ben Akile Ünsal. Özel sektörden emekliyim.
Mersin Büyükşehir Belediyesi, KOSGEB ve GİŞKAD İşbirliği ile verilen girişimcilik eğitimine katıldınız. Bize kurs sürecinden bahsedebilir misiniz?
İki hafta sürdü. Yani çok güzel geçti. Çok şeyler de öğrendik, faydası oldu.
Peki yakın çevreniz nasıl baktı bu duruma?
Çok desteklediler. Yani biliyor böyle çok çalışkan, yerinde duramam. Hadi yap dediler. Yani ben yapacağım dedim. Çok destek gördüm. İyi geçti.
Peki hibe aldınız mı?
Kazandık hakkımızı da bu işte dosya aşamasındayız, alacağız. Çok az kaldı, alacağız.
Peki neden Tantuni Akile Hanım?
Mersin'de çok seviliyor. Biz de değişik böyle bir ihtiyaç burada dedik, daha şık, daha güzel. Açalım dedik, hani iyi olacağını düşündük. İyi olur inşallah.